En çalışkan insanlar ölümü düşünenlerdir. Bazıları bu ifadeyi yadırgayabilirler. Çünkü bazı insanlar ölümü hatıra getirdiklerinde çalışmanın tam aksine dünyadan ve işlerden uzaklaşmayı düşünürler. Çünkü zaten yakın zamanda öleceksem ne diye uğraşıp durayım ki? Arkada kalıp bana faydası olmayacak şeyler için ne diye kendimi yorayım? Doğru. Arkada kalıp bana faydası olmayacak şeyler için kendimi yormak hiç mantıklı değil. Ama arkada kalmayıp bana faydası devam edecek şeyler için kendini yormak çok mantıklı. O yüzden en çalışkan insanlar ölümü düşünen, ölümden sonra bir büyük hesap ve bu hesaba göre de sonsuz bir hayatın olduğunu bilen insanlardır. Gerçekten bu inanca sahip olanlar imanları ölçüsünde daha çok motive olurlar. Daha çok çalışmak, daha çok üretmek isterler. Yerlerinde duramazlar. Çünkü dünya ahiretin tarlasıdır. Yani bizi bekleyen sonsuz hayattaki imkanlarımızı biz bu dünyada oluştururuz. Ve bu anlamda gayret etmek, çalışmak, yorulmak da sadece bu dünyadayken mümkün olabilir. Dünyadan gittikten sonra zaten defter kapandı. Şu anda defterimiz açıkken, kalem henüz elimizdeyken biz ancak yazabiliriz. Diyelim ki bir haber aldınız. Bir aylık ömrünüz kaldı. Doktorlar ittifak etmişler, bunu söylüyorlar. Bir aylık ömrünüz kaldı. Güçlü bir ahiret inancına sahip olan insanın nasıl bir tavır içinde olması mantıklıdır? Henüz fırsat varken bir ayda olsa bir imkanım olacağını hala ümit ediyorsam, olabildiğince çok hayır işlemek, olabildiğince çok devam edici hayır üretmek. Ben ölsem bile arkamdan amel defterimi doldurabilecek sadakayı cariye yatırımları yapmak. Gücüm neye yeterse sadakayı cariye yatırımları yapmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün ölüp de pişmanlık duymayacak hiç kimse yoktur buyurdular. Kendisine sordu ashab-ı kiram, o pişmanlık nedir? Efendimiz aleyhisselam dedi ki, ölen eğer muhsin bir kişi ise, hayır sahibi, ihsan sahibi, salih, iyi bir insansa, bu halini daha fazla artıramamış olduğuna pişman olur. Şayet ölen kötü bir kişi ise, Kötülükten vazgeçerek halini düzeltmediğine pişman olur. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde de bunun gibi birçok pişmanlık sahnesi yer alır. Bir örneği paylaşayım. Mü'minun suresinin 99 ve 100. ayetlerinde anlatılıyor. Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında der ki Rabbim beni geri gönder. Ta ki bıraktığım yerde, dünyada güzel bir iş yapayım. Asla bu söylediği temenni boş bir laftan ibarettir. Zaten arkalarında yeniden diriltilecekleri güne kadar geri dönmelerine imkan vermeyen bir engel vardır. Yani artık geri dönüş yok zaten. Bunu şimdi düşünecektin sen, zamanında düşünecektin. Şu anda bunun imkanı kapandı ama o pişmanlığı Kur'an sayfalarında, Kur'an ayetlerinde de net bir şekilde görüyoruz. Rabbim beni geri gönder. Şu anda bunun imkanı var. Biz sanki kendimizi geri gönderilmiş kabul edelim. Hepsinin sonucu şu. Eğer güçlü inanca sahip iseler, en çalışkan insanlar, yerlerinde duramayan şevk içinde insanlar, ölümü en çok düşünen insanlardır.